Hepinize selam dostlar. Bugün sizlere Externull C S G O yazılımını tanıtıyorum. Bu hileyi siz de satın alabilirsiniz ve sınırsız bir şekilde satın alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, Bundan dolayı çok fazla tercih ediliyor diyebilirim. Şu şekilde Visuals kısmına giriş sağlıyoruz. Bakın, hileyi açtık. Lisansınız vesaire giriyorsunuz. Visuals kısmına girdik. Enable E S P. Bunu açın. Bunu açtıktan sonra box type bulunur burada. Burada bunu box olarak seçin veya hangisini seçmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Snap Lines çizgi çizecektir arkadaşlar. Rakipler nerede? Onun çizgisini çiziyor. Health bar bu rakiplerin canını gösteriyor. Örnek olarak şöyle gösterebilirim. Bunun canını azalttım. Yanındaki bar sarıya döndü. Ve dostlar, bu hile external olduğu için herhangi bir V A C ban riski bulundurmuyor. Sürekli olarak güncelleniyor bu. Mesela oyuna bir güncelleme geliyor ya, hilenin bazı özellikleri çalışmıyor. Ee, bu durumda otomatik güncelleyici sistemlerimiz bulunuyor. Bu sayede de hile hiçbir türlü fix yemiyor ve hesaplarınız V A C ban yemiyor dostlar. Şöyle outline box içerisini boyuyor. Şöyle enemy color rengini vesaire ayarlayabiliyorsunuz buradan elbette. Mesela gördüğünüz gibi yeşil yaptım. Ee, bunu kırmızı yapacağız. Genellikle kırmızı olur. Takımınızı da yeşil yaparsınız. Çünkü e, vurmamak için. Misc kısmında bunny hop vesaire bulunuyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kendisi bunny hop yapıyor. Tabii ki de bu overwatch'e düştüğünüz zaman sizi riske düşürebilecek bir özellik. Legit oynayan arkadaşlar bu hileyi satın alabilir. Ve e, hani V A C ban yememek için en sağlam hile diyebilirim. External olması açısından en fazla tercih edilen hileler. Açıklamada Discord adresim bulunuyor dostlar. Oradan ulaşıp satın alım gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde dönüş sağlanacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.